Mevlam sana ersem diye, Mevlam sana ersem diye, aşka düşen pervaneyim, aşka düşen pervaneyim. Cemalini görsem diye, cemalini görsem diye, aşka düşen pervaneyim, aşka düşen pervaneyim. Allah, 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 Allah diyen bu gönüllerimiz daima huzur bulsun inşallah. Rabbim bu hastalıktan bizleri en kısa zamanda kurtarsın inşallah. Hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlarımıza en kısa zamanda ödeme kolaylıkları ihsan eylesin. Cümleten hayırlı günler. Allah'a emanet olunuz inşallah.